Öncelikle Serkan bize kendini tanıt. E, ismin Serkan olarak biliyoruz. Ülkeni, yaşını, kaçıncı sınıfta okuyorsun? Biraz kendinden bahset.
Tamam. Ee, benim adım Serkan. Ben on yaşındayım.
Hı hı.
Ee, Beşinci sınıfa gidiyorum. Almanya'da yaşıyorum.
Şu an hangi eğitimi alıyorsun? Biliyorsun bizim eğitimlerimiz iki yıllık bir P E T sistemimiz var. Her bir bir modülden oluşuyor. Sen şu an hangi aşamadasın? Hangi modüldesin? Hangi eğitimleri alıyorsun şu anda?
Ee, şu an Coding Paths ve e, robotik kodlama alıyorum.
Evet. Peki hangi eğitimleri almıştın daha öncesinde?
Ee, Scratch aldım. İleri Scratch aldım.
Evet.
Şimdi App Inventor'dayım. App Inventor'dayım ve robotik kodlama.
App Inventor ve robotik kodlamadasın.
Hı hı.
Peki. Kurslara katılmadan daha önce kodlama bilgin var mıydı peki? Emin Serkan?
Yok. Hı.
Yoktu. Peki. Ee, şu an okulda alıyor musun kodlama dersleri?
Yok.
Okulda da almıyorsun. Peki. Dijital okuryazarlık eğitimi aldın, değil mi? Temel Scratch eğitimi içerisinde.
Aha, aynen. Evet.
Ee, burada aldığın dersleri hatırlıyor musun? Sana herhangi bir dijital okuryazarlık derslerinin sana bir farkındalık kazandırdığını düşünüyor musun? Bu senin gündelik hayatını etkiledi mi?
Ben App Inventor açıp bir şey yapınca hemen küçük bir oyun yapıyorum. Böyle beş on beş yedi dakikalık. Tabii ısınıyorum. Ondan sonra böyle bir app yapıyorum. Takvim app'i. Ee, mesela böyle Google Assistant, Bixby ya da Alexa gibi uygulamalar yapmaya çalışıyordum.
Çok güzel.
Öyle.
Peki ileride ne olmayı düşünüyorsun Serkan?
İleride yazılımcı olmayı düşünüyorum.
Yazılımcı olmayı düşünüyorsun.
Evet.
Peki. Ee, şöyle bir şey sorayım sana. Şimdi kodlama derslerimizde biliyorsun bazı aşamalar var. İlk girişte tasarımla başlıyoruz. Sonra kodlama kısmına geçiyoruz. Sonra işte projenin paylaşım aşamaları geliyor. Sen bunların içerisinde en çok hangi aşamadan keyif alıyorsun? Neler hissediyorsun bu derslere katıldığında?
Ben çok seviniyorum. Ee, en çok ileri Scratch ve temel Scratch'e çok eğlenceliydi.
Hı hı.
Ee, tabii onlar azıcık daha basitti. App Inventor azıcık daha em, azıcık daha zorlaştı, azıcık daha karışık oldu.
Hı hı.
Ama onu da yapıyorum yani.
Şu an ona da alıştın.
Aha.
Peki hangi aşama seni daha mutlu ediyor? Tasarım mı, kodlama mı yoksa yaptıklarını paylaşmak mı?
Tasarım ve kodlamak.
Tasarım ve kodlama.
Paylaşmayı aslında hepsini çok seviyorum yani.
Seni çok seviyorsun.
Yani insanların benim yaptığım uygulamayı görmesini de çok seviyorum.
Hı hı.
Kodlamayı da seviyorum. Eğlenceli. Mantık yani böyle bazen sorunları çözmeye falan sorun çözmek gerekiyor. Onları falan seviyorum böyle.
Süper. Peki e, Serkan, e, şimdi şöyle ilk kodlamaya başladığında neler hissediyordun? Zorlandığın oldu mu?
Temel ve ileri Scratch'te çok eğlenceli oldu. Çok güzeldi. Evet.
Peki. E, Peki şöyle bir şey sorayım. Kendin bir projeyi tasarladın, bitirdin. E, bunu insanlara anladığım kadarıyla göstermekten de, çevrendekilerle paylaşmaktan da hoşlanıyorsun. Neler hissediyorsun bir projeyi bitirdiğin zaman? Kendi oyununu yaptığında, kendi app'ini ürettiğin zaman neler hissediyorsun?
Em, gururlu hissediyorum.
Hı hı.
Bir şey daha başardığımı hissediyorum. Daha geliştiğimi hissediyorum.
Her e, projeden sonra bir adım daha geliştiğini hissediyorsun.
Aha, hı hı.
Peki, şöyle bir şey, dersleri biliyorsun, kendi yaş grubunuzdaki arkadaşlarınızı alıyorsunuz ve bir ekip olarak e, başlıyoruz derslere, o şekilde de devam ediyoruz. Bu şekilde grupla ders almak e, nasıl, keyifli mi, sana neler hissediyor belli bir grupla e, ders almak?
Çok güzel. Herkesin ayrı ayrı fikri oluyor.
Şimdi dersler boyunca algoritma dediğimiz kodlamanın mantığını aslında öğrenmeye çalışıyorsunuz. O yaptığınız oyunlar olsun, projeler olsun. Peki hiç bunları günlük hayatta ya da işte okulda gördüğünüz diğer derslerde bir etkisi oluyor mu sana? Yani orada da acaba aa, biz burada bu proje yapmıştık, İşte okulda da şunu görüyoruz şu an, bununla bunu birleştirebilirim dediğin ya da günlük hayatta farklı yerlerde aa şöyle bir uygulama yapılabilir dediğin, sana ilham verdiği yerler oluyor mu?
Ee, evet bir keresinde şey algoritma hoca bize e, matematikte algoritmayı anlatıyordu.
Hı hı.
Birçok kişi böyle kafası patlamış, hiçbir şey anlamıyor hocam algoritma falan filan. Ben yazılım dersinden o sizin alt- anlattığınız için orada anlamıştım, ben hemen e, verdim hatta.
Hı hı.
Yani bayağı yardımcısı oldu. Ondan sonra bir robotik kodlamada da şey yaptım bir kere ben. Mikrofonu kullanarak şey matematik öğrettim buna.
Hmm, çok güzel.
O işte Siri gibi şey falan var ya. App Inventor'da yaptım.
Evet.
Robotla da yapıyorum şu an onu.
Aslında yaptığın projeleri günlük hayatta da kullanabiliyorsun.
Evet.
Genel anlamda kurstan memnun musun? Sence senin yaş...
Çok memnunum.
Memnunsun, çok güzel. Peki sence senin yaşıtında olan bütün arkadaşların kodlama, yazılım dersleri almalılar mı? Arkadaşlarına tavsiyen ne olur?
Ee, bence almalılar çünkü ben de yani ilk yazılımda en az onlar kadar böyle ben yapamam yani ne, yap- yani ne yapayım ben? Onlar yapar ben kullanırım diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ama öyle değil. Kendin tasarlayınca daha eğlenceli, daha güzel oluyor.
Başkasının yaptığını kullanmaktansa kendin bir ürünü ortaya koyması hem keyif verici hem de daha gurur verici hem de güveninizin yerine geldiğinizi görüyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ederim Serkan, katıldığın için, fikirlerini bizimle paylaştığın için.
Hı.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.